Bu böreğin adı neden içli börek? Çünkü iç malzemesi içli köfteye çok benziyor ve acayip lezzetli oluyor. Ben bu börekte aynı zamanda bulgur kullanıyorum, ince bulgur. İki çeşit kıymam var. Kuzu ve dana karıştırıyorum. Cevizim ve salçam. Bulgur bence çok yakışıyor ama arzu edenler bulguru çıkartıp yerine mercimek de koyabilirler. Ne dedim? İçli börek olma sebebi iç harcının içli köfteye çok benzemesi. Tabii ki bu bize neyi söylüyor? İçinde ceviz olduğunu. Bol miktarda ceviz ekleyebilirsiniz. Evde yoksa eklemeseniz de olur, canınız sağ olsun. Peki işe neyle başlayacağız? Hızlı bir şekilde ben kısırlık ince bulgurumu şöyle aldım. Burada ölçüleri siz görmeniz için biraz fazla tutuyorum, hani birebir ölçü, ama kullanırken azaltıyorum. Çünkü çok fazla yapıp saatler harcamak istemiyorum. Siz evinizde tüm ölçüleri istediğiniz kadar arttırıp azaltabilirsiniz. Zaten tüm detaylı tarif, içinde ne var ne yok hepsi programdan hemen sonra YouTube Gülşahça Lezzetler'de ve akabinde gülşahşen.com.tr Instagram hesabında bana tüm sorularınızı sorabilirsiniz. O zaman şimdi bunu ıslatıyorum. Bulgurumu ıslattım, arkaya bıraktım. Hemen tavamın altını açacağım. Döküm tava kullanıyorum çünkü biraz geç ısınıyor. Kısıkta bekletiyorum. Bir tane kuru soğanım var. Bunu ince yemeklik doğrayacağız. Bakın aynen şu boyda minik minik doğradım ama üzerine yine 4-5 bıçak darbesiyle iyice ufaltacağım. Bunlar hazır. Hemen şöyle tavamıza 2-3 yemek kaşığı zeytinyağını ekleyelim. Ve önce soğanları gönderiyorum ama börek harcı yaparken ben malzemelerin ölmesini çok sevmiyordum. İçinde böyle birazcık hissedilsin istiyorum. O sebeple kıymaları da hemen bir dakika sonra göndereceğim. Soğanların üzerine bir çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Bu arada bir şey açıklık getirmek istiyorum. Bu kaşıklar yayvan. Aslında ölçüsü tam bir çay kaşığı. Ama siz böyle görürken diyorsunuz ki aa çok mu tuz koydun? Hayır, aslında çok tuz koymuyorum. Dediğim gibi yayvan ve hacimsiz kaşık olduğu için biraz algıda seçicilik oluyor. Böyle size dolu dolu bir yemek kaşığı koymuşum gibi geliyor. Çünkü çok yazan oldu, yemeklere çok mu tuz koyuyorsun diye. Aslında hayır. Hatta yemeklerimin tuzsuz olduğu bile söylenir. Buna da küçük bir açıklık getirmiş olayım.
2 diş de sarımsağım var. Hemen onları da soğanların üzerine ekliyorum. Artık üstüne kıymalarımı ekleyebilirim. Gerek börek harcı olsun, gerek pide içi hazırlayın, gerek hamburger yapın. Kıymanızın biraz yağlı olması gerekiyor. Ben size şimdi ilerleyen günlerde çok güzel bir hamburger tarifi de vereceğim. Bunlar için mutlaka kuzu ve dana kıymayı karıştırın eşit miktarda ve biraz yağlı tercih edin. İnanın bana çok daha güzel olur. Artık ocağın daha güçlü gözüne geçebilirim. Kıymalarım olmaya başladı. Kıymalar için herhangi bir baharat eklememiştim. İçine bir çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ve tabii ki karabiber. Bunu istediğiniz kadar bol ekleyebilirsiniz. Şu an yaparken canım istedi. Ben biraz da kırmızı toz biber ekleyeceğim. Şöyle tekrar bir karıştırıyorum. Bunun içine önce salça ekleyeceğim. Ama ne salçası? Eğer evinizde varsa hafif acı biber salçası süper olur. Kesinlikle ekleyin. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı kadar hiç çekinmeden içine ilave edin. Kıymalarla beraber güzelce salçamı da kavuruyorum. Salçalarımı da kokusu çıkana kadar kavurdum. Ne demiştim? Bunun adı içli börek. Hemen içine cevizlerimi ekliyorum. Ve yanıma ıslattığım bulgurlarımı aldım. Dediğim gibi arzu eden koymayabilir, arzu eden yerini mercimekle de değiştirebilir. Ama bu şekilde çok güzel oluyor. Harca böyle bir tokluk veriyor. Ben onu çok seviyorum. Şimdi tam ne kadar ekleyeceksiniz onu da gösteriyorum. 1, 2 ve 3 yemek kaşığı dolu dolu yeterli olacaktır. Mutlaka cevizleri ekledikten sonra da 1-2 dakika kavurun. O cevizin güzel, değerli yağları açığa çıksın.
Bunun altını artık kapattım. Çünkü yufkaya sarmadan önce biraz soğuması gerekiyor. Bir adet yufkayı 8 eşit parçaya böleceksiniz, unutmayın. Peki bana derseniz ki Gülşah bunlar ne diye? Güzel bir kaplama yapacağız. Burada galeta unu ve yumurta var. Onları lütfen 2 tane geniş ve derin tabak ya da kaba alın. Yufkaları sardıktan sonra çünkü bunun içine batırmanız gerekiyor. O zaman ben hemen yufkalarımı alıp geliyorum. Size bahsettiğim gibi yufkalar 8 parçaya bölünmüş durumda ve rahat kaplama yapabilmem için ikisini de geniş, yayvan, çukur tabaklara koydum. Burada yumurtalara biraz tuz ilave edeceğim. Yine bir çay kaşığı kadar. Çünkü galeta ununda tuz yok. Eğer panko ekmek kıtırı kullansaydım, hep söylüyorum onun kendi bir tuzu olduğu için kesinlikle eklemiyordum. Ama bu sefer yumurtalarımı ekliyorum. Bu arada kaplamasını lezzetlendirmek isteyenler olabilir. Bunun içine istediğiniz her baharatı ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Bir tane yufkamı önüme aldım. Bakın harcınızı da hemen soğusun diye aynı benim gibi bir tabağın içine alabilirsiniz. Ben böyle sistem kurup çalışmayı çok seviyorum. Size bir tane adım adım göstereceğim. İç harcını biraz bol tutun. Herhangi hiçbir şey sürmedim. Bir sosum yok. Ucuna kadar kenarlarını bastırarak şu şekilde katlayın. Bu arada eğer yufkacınız varsa taze yufka alırsanız çok daha güzel olur. Bakın şöyle uzun sigara böreği gibi sarıyorum. Ucunu suya batırıyorum. Şuraya önce birkaç tane hazırlayacağım. Çünkü her seferinde eldiven değiştirmem gerekiyor. O da çok fazla israf etmek istemiyorum. İsterseniz tombiş tombiş de yapabilirsiniz ama ben bunun gibi mesela paçangayı da öyle yaparım her zaman. Mutlaka biraz böyle daha uzun sararım ve akabinde ikiye bölüp servis ederim. Çok daha şık durur, bilginiz olsun. Hızlı bir şekilde hemen bir tane daha yapacağım.
Yine uçlarını içme suyu olan kabıma batırdım ki açılmasınlar diye. Ben şimdi size burada adımları göstereceğim. Kalanları tabii ki hızlıca arkada yapacağız. Önce bir tanesini alıyorsunuz. Güzelce yumurtaya şu şekilde buluyorum. Fazla yumurtayı akıtıyorum. Hatta bunu da böyle alalım. Ve galeta ununda çeviriyorum. Bunu arzu edenler iki katta yapabilirler ama bence tek kat yeterli. Fazla galeta unu tekrar sirkeledim. Yine önce yumurtaya batırıyorum. Bunun gibi börekler bence kesinlikle ana yemek olur. Yanına çay, domates, peynir, hatta böyle küçük salatalar da yapabilirsiniz. Ben size bir sürü böreklerin yanına olabilecek salata tarifi verdim. Peki onlar nerede? Hepsi YouTube Gülşahça Lezzetler'de. Unutmayın, tüm tarifler programdan hemen sonra YouTube Gülşahça Lezzetler'de. Tabii ki tüm sorularınızı bana Instagram için gülşahşen.com.tr'den sorabilirsiniz. Ben üçüncüyü de yaptım. Şöyle görmenizi istiyorum. Önce yumurta ve galeta ununa. Şimdi hızlıca bunların hepsini hazırlayacağız. Benim böreklerim hazır. Bu arada aramızda kalsın, börek derken ortadaki ö harfini biraz uzatıyorum. Kusura bakmayın, çocukluktan kalma bir alışkanlık. Peki bunları nasıl pişireceğiz? Bu en güzel kızgın yağda kızarınca oluyor. Ama arzu edenler, ben yağda kızartmak istemiyorum, fırında pişireceğim diyenler de önceden ısıtılmış 200 derece fırında tabii ki pişirebilir. Ama ben bugün kızartacağım. Bunu şimdi kenara alıyorum. Peki ne yapacağım? Size o söz verdiğim tahinli kurabiye var ya, işte onu yapacağım. O zaman hadi malzemeleri gelsin. Benim hemen hemen her şeyim hazır. Peki şimdi ne yapmam gerekiyor? Böreklerimi kızartmak. O zaman hadi onları çıtır çıtır kızartalım. Ben yağımı kontrol ettim. Böreklerim için uygun derecede. Hemen tabağımı yanıma alıyorum. Sallaya sallaya 3 tanesi orada pişecek. Nar gibi kızarmalarını istiyorum. Peki ben bu arada boş duracak mıyım? Hayır. Her şeyimiz de hazır. Hadi ufak ufak servise başlayalım. Bu arada böreklerim oldu. Bakın aynen böyle görünmelerini istiyorum. Nar gibi altın sarısı.
Hemen içine 2 tane daha atacağım. Bu kalanı da Feyzoş'un olsun. Bunlar kızarırken peki böreklerim de nar gibi kızardı. Şimdi hemen onları servis yapmak istiyorum. Şu sesi kesinlikle duymalısınız. Çıtır çıtır ve içleri aynen böyle. Bence bir tane daha keselim. Güzel bir tane nane yaprağını mutfak makasımla kesiyorum ve tabağıma ekliyorum. İşte aynen böyle.